Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber short'taki şeylere e, tepki. Yani short videolarına tepki çekiyoruz. Evet. İlk e, girdiğim an ilk karşıma çıkan Erdem dublaj oldu. En sevdiğim short'ta çıkan karşıma short'ta çıkmasını istediğim en sevdiğim şey. Başlıyoruz.
Cüzdan ve anahtarları ver.
Tamam. Ama önce bir kart seç.
Ah.
Tamam, şimdi desteğe gerek.
Bu gerçekte olsa siz hırsız olsanız ne yapardınız abi? Yorumlara yazın. Şu anda videoyu durdurun, yorumlara yazın. Neyse tamam.
Rastgele mi?
Herhangi bir yere. Tamam, şimdi cebine bak. Kartın bu muydu?
Lan bu benim seçtiğim kart nasıl oluyor kanka, bu imkansız anasını satayım çak. Oha anasını abi.
Tamam, şimdi bileğine ver. Bir şey mi kaybettin?
Lan. Lan bu benim evlilik yüzüğüm. Vay anasını abi.
Tamam, şimdi silahlarınıza bakalım.
A ama bu benim silahım değil, bu bir çiçek.
Birini ver bana.
Abi bu hırsızın konuşması nasıl ya?
Tamam, şimdi cüzdanlarınızı verin. Hadi hadi kardeşim, hadi kardeşim, uğraştırmayın, şov bitti. Hadi hadi hadi, sökül paraları.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Abi diğerinde silah yok mu? Evet. Bunu fark edenler şu anda videoya like attı bile. Ne bekliyorsun lan?
Hadi uza uza uza.
Cüzdan ve anahtarları ver.
<laughs> Bu ne la? Ee, fucking an, an actual short. Tamam. İngilizcem çok iyidir arkadaşlar. Bir şey diyeceğim. Senin cebin nerede dostum? Kalemini nereden çıkardın? Yani tövbe estağfurullah, şimdi bir şey diyeceğim mi? Sanki şeyini çıkarmış gibi oldu şimdi ya. Neyse devam. Devam kanka. Şimdi bundan sonrasını ben konuşturacağım. Aa bana şey taktın, çok teşekkür ederim. Ah sana da bunu yaptım. Onu nasıl oluyor? Çok iyi oldu. Neyse tamam tamam. Tamam çok İzleyelim. Tamam. Ya hiç çok kötüydü. Say. Reklamı da geçin. Legendary Prank. Nasıl bir video? Ha bu sosyal deney ve kesin şey çıkacak araya. Normalde bu videoların e, yarısında şey olurdu. Troll fake olurdu. Öyle izlerdik.
Lan! Bu bana yapılsa var ya. Şey derim. İlk önce Ronaldo'yu yakalarım. Evime götürürüm. Ondan sonra onu beslerim abi. Oğlum nasıl? Oha! Hiç beklemiyordum bu arada. Oha! O sırada millet has. Bir dahakine sosyal deneylere katılacağım diyenler aramızda dostum. Oha, burada çok iyiydi video. Bravo.
Burası dünya değil Venüs. Olsaydı karşıdaki bulutlar sülfürik asitten olurdu ve asit yağmuru yağardı.
Asitmen'in gönderdiği bir video.
O zaman bu bitkilere ne olurdu?
Aa, nasıl bir şey?
İlk olarak büyük yaprakla başlayalım.
Tamam.
Sülfürik asidi beğere dolduruyorum.
Bu arada e, sülfürik asit falan diyor ya, e, ben onu e, sadece asit olarak anlıyorum.
Yaprağı içine sokuyorum ve işte sonuç. Sadece kılçığı kaldı. Şimdi sıra kara hindiba.
Şey olarak anlamıyorum yani. Allah Allah, şimdi bununla bunu karıştırırsa falan tahmin edemiyorum. E, biyolojim bilimim yok arkadaşlar. Çaktırmayın.
Tüyleri kökünden hemen ayrılıyor ve sararıyor.
Oha kocaman.
Şimdi bir şey daha deneyelim. Bir yeri tam ortaya koyamadım. Tekrar koyacağım. Ah, elimin ayarı hiç yok.
Abi Allah aşkına bunu hangi bin dokuz yüzde mi çekiyorsun? Bu ekonomide ona kırsan var ya kim bilir kaç paradır o ya. Neyse, siyaset yapmayalım aga.
Neyse. Bakalım bu tatlı çiçeğe ne olacak? Analizlere baktım ve son doksan günde otuz milyon benzersiz kişi içeriklerimi izlemiş. Eğer hepiniz abone olur...
Tamam, geç bunu, geç geç.
Bak buna bir çözüm bulmamız lazım artık, anladın mı? Anladım, çözelim tamam. Güzel güzel paylaşacağız aramızda. E tamam o zaman büyük adayı bize ver. Oğlum onu değil, yemek paylaşacağız. Bak cacık. He cacık bizimki. Tamam cacığı size yazacağım ama bak yoğurt bizim, tamam. Yoğurt bizimki. Ay senin. O zaman bak çiğ köfteli sarmayı alıyor. Onun adı dolma ki, bu da çiğ köfte ki. Ne yiyorsun ki sen? Baklava ki. E baklava ki bizimki. Bir şartla veririm. Neymiş? Yanından Nihat Doğan'ı da alacaksın. Ha yok, baklava ki sizin. Heh tamam iyi anlaştık o zaman. Anlaştık. Lakin bunlar da bizimki. Ramen ki, sushi ki. Hayda bu size de sardı ha. Nani? O zaman ben de Barış Manço'ya. Lan saçmalama getir.
Ne alaka oğlum? Bir dakika, sonunda Çinli Türkiye ile ne alakası var oğlum? <laughs> Devam.
Barış. Hayır kara sevda. Gel lan buraya, kaçma.
Hocam bir şey diyeceğim size. Çinli nasıl Barış Manço'nun Türkçe şarkısını söylüyor? Geç kanka. Geç geç. Ana çok... Lan nasıl girmiş lan buraya? Kesin çok iyi toplu hareket yapacak. Kediyi anladım da bu ne alaka? Adını da unuttum. Bu ne alaka?
Ama çok tatlı. Yok evin namı. Kartan nasıl giriyor oğlum? Ha yok, bunlar o koymuş, tamam. Ebenin namı. Oğlum koskoca köpek. Ana küçücük kuş çok tatlı lan. Çok tatlı bu arada. Neyse geç.
Merhaba, ben Beşiktaşlı değilim. Ama ben iyiyim ve
O zaman neden renkli giyiniyorsun?
sen de değilsin. Sen M M A sayarım.
Bir gün sonra.
Ne bakayım?
Sen siyah beyaz, yani Beşiktaşlısın.
Sen de mavi beyazlısın. O zaman sen de mavi beyazlısın. Hiçbir şey anlamadım. Bir dakika. Mavi beyazlı diye takım yoktu kanka. O yüzden. Devam.
Ben de düşünüyorum. Ne diyorsun?
Devam. Bir şey demiyorum. Yani bu kız merdiven olmadan en üstte nasıl uçan ulaştı hocam? Bana yönetmen bana bunu açıklasın abi. Devam. Devam.
Sanani. Sen ben Beşiktaşlıyım.
Buraya şey koyacaktı. Ee, küçük çocuk diyor ki ee, ne sandın ee, anladınız siz. Ne sandın anladınız siz. Onu koyacaktım, büyük olacaktı diyor.
Evet.
<laughs> Güzel. O bu hangi abimizden gelmiş?
Abi T-Rex dinozordan içinmeden win almayı başarabilirsen elli bin like gelsin demişsin.
Kesin iyidir.
elli bin like gel.
Geç bunu geç, tamam. İyidir demişim geç. Anladım. Hop. Ka öyle değil hocam. E, iki elini vur alıyorsun, sonra dirseğimle at taka, tabakaya bir bölge atıyorsun. Tabi bu sadece erkeklerde işe yarar. Oraya not alalım lütfen. Devam devam. Hocam bir dakika, böyle bir saçma video nasıl on sekiz milyon alıyor? Hocam perf perfect videosu bir milyon alamıyor. Bu nasıl on sekiz milyon alıyor? Ben bu e, insan izleyen insanları anlamıyorum. Gerçekten anlamıyorum.
Guys, we're gonna show you what to do if someone grabs you by the throat. Step one, put your arm up. Step two,
Tabi tabi hırsıza vuruyorsun, adamın elini çekiyor. Tabi çok iyi, çok iyi bir örnek.
I'm gonna show you What to do if someone grabs you. Step one, kick his knee. Step two, grab your hand.
Tamam, kızın karşısına gerçek hırsız çıksın. Elinden tutsun. Yaptığın an bir şey, bir işe yarayacak mı Allah aşkına? Yani biz de şöyle bir çocuğuz. Yapsak bir işe yarayacak mı abi? Adamın anca dizine vururuz, dizi acır, eline bırakır, dizini tutar, sonra bir tane tokat yapıştırır. Biz yere düşeriz, adam bizi tekrardan kaçırır. Olay bu kanka. Bravo, çok iyi anlat. Bu abi vallahi doğrusunu gösteriyor. Bu abi örnek alın hocam.
Hop evet böyle bir çikolata var.
Geç bunu da, geç bunu da. Bunu da geç. Bu ne? Zombi istilası.
Zombi istilasında nasıl hayatta kalırsın?
Vallahi ben hukuk öğrencisiyim.
Bakalım.
İleride savcı olmayı düşünüyorum. Öyle hiç kimse bana kolay kolay dokunamaz.
Tabi efendim, tabi tabi. Tamam.
Bana bak, saçımın teline zarar gelse altı aydan başlar.
Arkadaşlar bu dönemde olabilir gerçekten. Bu gerçek olabilir hocam.
Öyle bir durumda yapılacak en doğru şey sevdiklerini ne pahasına olursa olsun hayatta tutmak. Zombiye dönüşüş olsa
Tamam o zaman ben kendimi seviyorum. Kendimi hayatta tutmak zorundayım.
bile.
Tamam.
İşte küçük kız rulomu mu kaybettim? Al şeker.
Ya yapacağın şey şu hocam. Ya tekmeyi koyacaksın eline. Şeker düşünce alıp kaçacaksın. Ya da ne bakın ne bakıyorsun e, diyeceksin, sonra mıhını çek, şeyini çek. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. Çekeceksin kanka. Sonra şekeri alıyorsun, kaçıyorsun. Bu kadar yapacağın şey bu hocam. Devam. Devam.
Baktım zombi geliyor, bir bak.
Ya ya senin beynine ya. Ya. Tövbe estağfurullah. Geç geç. Geç.
Şimdi hallederim.
Vallahi gerçekte olur ha. Vallahi diyorum gerçekte olur. Karşısına anime kızı koysun kölesi olur. Çaktırmayın, ben de olurum. Devam. Tamam, buraları göstermeyelim. Tövbe estağfurullah ya.
Devam. Zombi istilasında nasıl?
Örnek almayın. Yani e, burada yazanları da örnek almayın ve üstte az önce en sonunda olanları da örnek almayın. Ve ben de almayacağım, merak etmeyin.
Oğlum şu müziğin sesini biraz kısın. Daha ne? E, bırak kısın şunu. Allahu Ekber.
Aga bu benim evde de yaşamıştı. Aga birden dans ediyoruz, tamam mı? Annem bir içeri giriyor. Benim arkadaş benim odamdaki Kur'an-ı Kerim'i e, almış, diyor ki kanka azıcık da şuraya çalışalım, gel bir şarkıyı bir kıs diyor ya. Böyle bir mantık olabilir mi? Çaktırmayın, sonra bir tane çaktım yere yapıştı. Devam.
Ne yapıyorsun lan?
Aga şarkıyla çok uyumlu gitmiş. Tamam. E, dalga geçmek, geçmek olmasın ama. Şarkıyla çok uyumluydu gerçekten. Devam.
Bak şimdi biz çocuklara göz arkadaşlarının önüne kalsın olmaz. Ya anne dur bir dakika oğlum, ne yapıyorsun sen? Bir şey yok Mehmet kardeşim. Her zamanki halimiz. Oğlum saçmalama lan, ne her zamanki halin? Nerede buldunuz bu kıyafetleri? Onlar her zamanki kıyafetlerim canım kardeşim, bilmiyor musun?
Burada ne ara düştün lan hakikaten kıyafetlerini? Anime!
Hem Kadriye teyzeciğim, biz buna her sana diyoruz gel bizimle cuma namazını kıl ama bizi dinlemiyor. Allah yoluna gelmiyor. Yazıklar olsun sana, ben nasıl bir çocuk yetiştirmişim ya. He kanka gitti mi? Siz beni delirtmeye mi çalışıyorsunuz? Neydi o dediğiniz annemin yanında öyle? Ne var oğlum, annene iyi görünmeye çalıştık işte. Lan iyi görüneceğim diye beni kötü gösterdin ya. Ya boş ver boş ver, gel uzat bardağını. Ha Mustafa şu çöpü de atı. Ha ver anne. Allah senin belanı versin, biz buna bu kitapları şeyler mi içiyorsun? Ya ne oldu, niye ağlıyorsun? Bu ne lan?
<laughs> Bunu bana yapsalar var ya. Arkadaşıma tekmeyi basarım. Don't wake me. Hiç ne dediğini anlamadım. Bu arada ben bunu izledim arkadaşlar, çok saçma. Geç. O yüzden.
Türk bayrağı var lan.
Of Reyna adamım abim. En sevdiğim bir şey.
Hayır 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 hayır. Bayrağımıza basmayacaksın herhalde değil mi?
<laughs>
Sizce ben basar mıyım?
Hayır. Yapma. Hayır. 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 Aga monit monitör önünde neden so
Ayakkabılarımı çıkardım oğlum. Türk bayrağı var lan.
kötü kötü kötülemek olmasın. E, monitör önünde sen sol tarafı öpüyorsun.
Hayır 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 hayır. Bayrağımıza basmayacaksın herhalde değil mi?
Geç. Bir şey demiyorum. Bu ne?
Götür göz.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Korkudan ağlayacaktı.
Tamam bir şey soracağım. Bu açı mı daha güzel, bu açı mı?
Bilmem.
Bu arada abi.
Bu?
Aynen.
Emin misin?
Bir daha yapsana be abi.
Ha?
Bence öbürü.
Hangisi daha iyi?
Öbürü öbürü.
Ha?
Bir diğeri şey.
Hangisi daha iyi lan?
Diğeri daha iyi biliyor musun?
Bu mu? Böyle daha iyiyse böyle kalsın.
Abi bir şey soracağım.
Böyle.
Ne oldu ki?
Arkada stand vardı ya.
Arkada stand.
Taktığım maske vardı. Stand vardı.
Ne stand oğlum?
Abi arkada... Abi açıyı bir daha yapar mısın?
Açıyı hangi al yapayım? Bu mu?
Bak bize değil.
Tamam. Böyle.
Götürüyoruz.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Beni ne korkudan alacaktı oğlum ya? Adamın adamın da bir yani korkudan ağlamak değil, korkudan sinirlenmektir oğlum.
Ben bir şey soracağım. Bu açı mı daha güzel, bu açı mı?
Diğeri daha iyi bu arada abi.
Geç. Hiç anlamadım. Çok saçmaydı.
Geldim yirmilere, kaldım annemlerle. Ne yapacağım bilmem.
Kanka evden kaç. İşe başla. Yapacağın şey bu. Geç. Tamam, bunu sonuna kadar izledim, çok iyi. Aa bu çok iyi bu arada. Bu çok iyi, bu çok iyi.
Baba size ne oluyor böyle? Sen seçilmiş kişisin. Peki ne yapmam lazım? İntikamımızı alacaksın evlat. Hem de hemen. İşte o günden
Abi Allah aşkına küçücük. Yani bakterisin, mikroskopik boyun var. Küçücük boyun var. Biz bile göremiyoruz seni. Yani adamı tokat atsan adam ana yüzüm yüzüm ufaktan bir kaşındı ya der. Yani geç.
sonra hayatım değişti. Akrabalarımı, annemi, babamı, arkadaşlarımı kaybetmeme sebep olan o iğrenç insanı yok etmek artık nihai
Çok kötü bir ana. İyi oldu. Devam.
amacımdı. Arkadaşlar planımız belli, tamam mı? Deli gibi yürüyeceksiniz. Hem de hemen. Çalışacağız. Birlikte başaracağız. Pes etmeyeceğiz.
Peki Sayın Erdem Bakterioğlu, başarınızı kime borçlusunuz?
Bunda bana yön gösteren kimse olmadı.
Nereden baktı? <laughs>
Yani annem ve babamdan asla destek almadım. Neymiş efendim, ben artık bölünmek istemiyormuşum. En az üç kere bölüneceğiz beyler. En az üç kere, tamam mı? Bu çok önemli.
Hocam neden eline, eline vuruyorsun? Neyse geç geç.
Bu atın görüntüleri tüm dünyada viral oldu. Sebebi ise muhteşem bir şey yapması.
Neden? Ne yaptı?
Videodaki kız atı sürmek istiyor. Fakat ata göre çok küçük kaldığı için zıplayamıyor bile. Bir türlü atın üstüne çıkmayı başaramıyor. Bir kere deniyor ve başarısız oluyor.
Kesin at eğilecek.
İkinci deneme yine başarısız. Üçüncü denemede ise az kalsın yere düşüyor. Fakat at çok akıllı ve bir problem olduğunu anlıyor. Ve bakın. Kız atın üstüne çıkamayınca at birkaç adım atıyor ve biraz yürüdükten sonra başını aşağı eğiyor. Yere yatıyor ki kız onun üzerine rahatça çıkabilsin. Kız atın üzerine çıktıktan birkaç saniye sonra hemen dikeliyor ve kızla birlikte koşmaya başlıyor.
Demedim mi?
Bu onun ne kadar harika ve zeki olduğunu
Bence yoruldu ve kız binince tamam ne sürmek istiyorsun diye devam etti. Geç.
yüz dolar mı? Ama ilanda üç bin diyordu.
Abi bu çok iyi. Mük bu video mük.
Öyleyse bir daha bak örümcek kafa. Üç dakika için. Üç dakika diyorum. Sen ikinci dakikada onu yendin. Bunun için sana yüz dolar veriyorum. Bunu aldığın için şanslısın.
Ama o paraya ihtiyacım var.
Senin sorunların beni
Hocam bu nasıl bir şey? Yani bir dakika geç kaldın diye yüz lira veriyor. Arkadaşlar bu ekonomide ben de yapardım aynısını. Devam.
ilgilendirmiyor. Hey, ne yaptığını sanıyorsun?
Parayı çantaya koy. Acele et!
Hey! Hasılatı çaldı.
O adamı durdurun.
Durdurun. Paramı çaldı. Sen o adamı ikiye bölebilirdin. Şimdi benim paramla birlikte kaçacak.
Senin sorunların beni ilgilendirmiyor.
Uf, video mük, video mük, video mük. Ve bu yorumların altına kesin gerçek Sigma yazdılar. Bakıyorum. Evet geliyor. Hadi bir tanesi yazsın dostum. Dostum. Dostum bir kişi bile gerçek Sigma yazmadı mı? Bence Sigma abimiz yine iş başında olsun. O da sayılır ya. <laughs> O da sayılır dostum. Çaktırmayın. Devam. Bak. Evet. Futbolda çok sevmem bu arada, onu söyleyeyim. Aa, abla kalecisin Allah aşkına ne yapıyorsun ya? Bakın şurada anladığım şeyi söylüyorum size. Erkek neden e, kızlar futbol o, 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 e, oynamaz e, oynama ya söyleyemedim. E, kızlar neden futbol oynamıyor biliyor musunuz? Şimdi başa sarmaya üşendim. Oo, bu arada yirmi dakika olmuş. Hadi bu videoyu da izleyelim, tamam.
Allah Allah, kim bu ya? Alo, Umut Kırca. Evet, ben babasıyım. Ananı satayım, ne yaptım yine ben ya? Evet. Ne yapmış, ne yapmış? Bir dakika, bir dakika. Siz, siz emin misiniz benim oğlum olduğundan? Allah! Allah sen yardım et ya.
<laughs> Aynı olay benimle de yaşandı dostum.
Ama bir yanlışlık olması lazım. Benim oğlum asla
Eğer seninle de yaşandıysa bu videoyu beğenip abone oluyorsun. Devam.
öyle bir şey yapamaz.
Ben senin yerinde olsam ufak ufak uzarım. Durmam pılımı pırtımı toplar giderim.
Tamam tamam, siz kapatın, ben arayacağım sizi.
O <laughs> çığlıkla şarkı çok iyiydi.
Oğlum sen ne yaptın? Ne yapmışım? Deneme sınavında okul birincisi olmuşsun. Ne yaptın? Kopya mı çektin? Allah'ım sana şükürler olsun yarabbim. Tek...
Bu olay yaşandı. Sende de yaşandıysa beğen ve abone ol. Tekrar etmiyorum dostum. Şimdi sonunu görünce bir daha diyeyim dedim.
Tek sorun bu mu yani? Evet, başka bir şey de mi var yoksa? Ay yok yok, başka bir şey yapmadım. Ama ben de lavaboya kadar gitsem iyi olacak.
He. E, şeyin götü, e, arka tarafındaki kopya çıkaracak arkadaşlar. Belli. Arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Lütfen. Ya şu o kadar fazla bak. Ya video çek, bir sürü video atıyorum size. elli üç abone olduk. Size o kadar teşekkür ederim ki. Eğer yüz abone olursak var ya havaya uçarım. Şenlik videosu bile atarım abi. O kadar diyorum. Hatta buluşma bile yaparım abi. Ankara'da ama yapabilirim.
Ee, hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.